RF3D'den herkese merhaba arkadaşlar. Dünkü videosunu paylaştığımız lambaların baskıları bitmiş. Şöyle hafif de hatta temizledim şuralarından. Güzel bir şey olacak. Tabi desteği biraz fazla olmuş. Bir sonraki de destek ayarlarını bir güncellememiz lazım. Bu lamba bu şekilde çıkmış. Diğer lambamız da gayet güzel, kaliteli bir şekilde çıkmış arkadaşlar. Çok güzel. Bu parçamız da artık tamamen bitti. Seri üretime geçecek Allah'ın izniyle. Artık daha dayanımlı son halini aldık. Bu bir aparat, ara aparat arkadaşlar. Böyle modellerimizde bazı modellerde kişiselleştirme isteyen arkadaşlar olabiliyor. Konya'da da bugün yağmur var. Az az geliyor olabilir sizlere ama böyle modelimize kişiselleştirme, üzerine oynayacağımız ekstra tasarım oynamalarını da gene yapabiliyoruz. Böyle benzer oynama yapmak istediğiniz durumlar olursa bize gene aynı şekilde mesaj atmanız yeterli. Bugün PETG bir baskımız var. Bu parçalar, bu görmüş olduğunuz parçalar ısı görecek parçalar. Büyük ihtimalle bir 50 derece kadar ısı görecekler. Her ihtimale karşı bir de numune ASA baskısı alacağız. Müşterimiz ikisini kıyaslayacak. Kıyasladıktan sonra da bize sonucunu söyleyecek. Ona göre toplu üretimini yapacağız. Böyle özel veya başka filamentleriniz varsa, başka yağlı ABS, ASA, PETG gene aynı şekilde veya özel PLA filamentler mevcut. Onlarda da bizden fiyat teklifi alabilir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Baskıya geçelim.